Selam dostlar. Bugün 2025 market fiyatlarını gösteriyoruz ve bir öğrencinin bir haftalık giderlerini size göstereceğiz. Erzak alışverişi yapacağız. Hadi videoya geçelim o zaman. Tabii ki olmazsa olmaz bir tane ekmek alıyoruz. Fiyatı 76 ruble, ortalama 28 lira civarında.
Şurada Yunan peyniri var mı?
Bu arada arkadaşlar, Rusya'daki peynirler genel olarak kötü. Ama böyle bir Yunan peyniri var. Tadı aşırı iyi. Bizim Türkiye'deki süzme peynirlere benziyor ya. Gayet güzel bir peynir. Sosis alalım bir tane. Sosis. Arkadaşlar, Rusya'da dikkat etmeniz gereken en büyük şey, bakın burada svinina yazıyor. Yani domuz demek. Domuz ve inek karışımıymış bu et. Tabii ki bunları almıyoruz. Fiyatı 200 ruble, 229, 350 ruble arasında normal sosislerin. Helal yazanları bulacağız üstündeki. Ama bu markette burada değildi helal yazanlar. Marketlerin çoğu ayırıyor helalleri ve işte domuzlu olanları. Bakın, alırken dikkat etmeniz gereken şey etlerde de tavuklarda da şu helal yazısı. Halal yazıyor. Biz hangisini alalım? Bundan mı alalım?
Hayır. Sen kendine bundan almak istiyorsan ben bundan alacağım.
Bak, bence bir şey söyleyeyim mi? En güzeli aslında şu ya. Şu. Ama o çok fazla. Ama ben bir tane bundan aldım. Fiyatı 260 ruble. Kaç gram bu? 500 gram. Dedik.
Яйца.
Dururut, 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 dururut.
О!
<laughs>
Яйца.
Şey, yumurta.
Есть тут еще S1, S2.
Dostlar.
У вас так пишется, я не знаю.
Dostlar, bu kaçlı yumurtaymış?
Вот. Халяль.
Helal yazıyor yine. Bunda yazmıyor. Yumurtanın helali haramı mı varmış ya? Neyse biz helalden alalım. Helalden alalım. Şu aşağıdaymış helaller. 129 ruble. Bir tanesi içinde 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane var toplamda. Bir tane yumurta aldık.
Ben bir tane ton balığı alacağım. Buradakilerin çoğunun tadını beğenmiyorum. Ama şunlar güzeldi diye biliyorum. Bunlar iyi miydi ya? Evet, bunları. Bunlar Super Flash'in farklı bir markada aynısı. Güzel oluyor. Sonra cips vardı. Dostlar, böyle bir şey var. Pizza dilimli ısıtıyorsunuz. 2 dakika mikrodalgaya atıyorsunuz. Hemen hazır oluyor. Bir tane bundan aldık. 200 ruble.
Креветки. Будешь креветки?
Tadı güzel, sal ya hepsini.
Yok ya.
Okey.
Сметана?
Makarna falan alalım.
Сметана.
Smitana. Dostlar, smitana dediğimiz şey. Oh. İzvinisi. Yine çizdik bir yerleri ya. Ha, şey diyordum. Bu smitana dediğimiz şey bizdeki yoğurt gibi. Yoğurdun bir benzeri. Tadı güzel. Soslu makarna falan yapıyoruz biz onunla. Fiyatı ne kadar? 134 ruble. Abi bak, bir öğrencinin olmazsa olmazı ya. Makarna. Makarna ama hangisini alalım? Pahalı. Hı. Bir tane böyle bir markanın makarnası var. Gayet güzel. Bu 87 rubleymiş. Bir tane şundan alalım. Makfa'nın. Türkiye'de de vardı sanırım. 75 ruble.
Aa,
Tamam, bir tane de spagetti alalım. 65 ruble. Dostlar, Rusya'da yaşıyorsanız diyordum. Bol bol et tüketeceksiniz abi. Etin 400 gramı, kıymanın daha doğrusu 400 gramı 309 ruble.
O halal bu или? Ты посмотрел?
Aa, bakmadım ben ona. Ya helal yazmıyor ama gavadina diyor. Svinina yok yani bunda. Domuz yok.
Хорошо.
Sonra böyle köfteler var. 379 ruble. Sana bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de şu etin kilosu 2000 ruble falan. Burada 400 gramı 309 ruble, kilosu 8 ruble falan geliyor.
Серьезно?
Dostlar, burada öğrenciyseniz bol bol et yiyeceksiniz ya. Tavuk alalım bir tane de. Hangisinden alalım?
Вот это вот? Нет?
Ha, böyle soslu tavuklar da var bu arada. Sosluyorlar. Siz kızartıyorsunuz sadece. 298 rubleymiş. Elim bir şey oldu ya. Bu şekilde sosluyorlar tavukları. Biz normal düz tavuk alalım. Şundan alalım. Baget alalım. 186 rubleymiş. Tarihi var mı onun?
Hı. Ayın 5'ine kadar. Bu.
Bugün ayın 3'ü. Tamam.
Evet. Bırak.
Koyalım onu.
Şuna bakayım.
Yeni tarihi var mı?
Hayır, hepsi de aynı. Aa, 7. 7'sine kadar.
Tamam.
Bu mu?
Ama o aynısı değil ki.
Nasıl değil ya?
Bununla bu aynı değil. Farklı tavuklar. Aynı değil. Gel bundan alalım. Bak, helal diye bahsettiğimiz kavram bu arkadaşlar. Üzerinde helal diye yapıştırıyorlar. Bu şekilde helal yazıyor. Bütün ürünlerin üstünde var. Etlerin de normalde üstünde vardı. Yani bizimkinde helal yazmıyor ama biz Rusça bildiğimiz için içinde ne olduğunu görebiliyoruz. Helal yazanların hiçbirinin içinde domuz yok.
Ой, а здесь есть сыр, хлеб с сыром?
Böyle çakçaklar var. Biz arada alıyoruz. Bugün almayacağız ama fiyatı 261 ruble. Bizdeki tulumba tatlısına benziyor. Tatarların özel tatlısı. Bir tane bundan alalım. Sabahları güzel oluyor. Bu şey gibi. Kruvasan desem değil. Bir tane bu neydi ya? Kek. Evet, Türkçesi. Kek var. Kekin içinde de çikolata var. Bu şekilde. Gayet güzel bir tadı var. Daha önce hiç almadım. Bir tane bundan belki.
Круассаны взять?
Hı?
Круассаны.
Kruvasan da alalım. Bak ya şu miniler çok iyi biliyor musun? İçinde bayağı fazla var ve çok ucuz ya. Ben bundan almıştım geçenlerde.
Да.
İki tane yeter mi? Tanesi 60 ruble arkadaşlar. Hadi gidelim o zaman.
Альпенгольд.
Arkadaşlar burada Rusların kendi çikolatası var. Alpen Gold. Fiyatı 79 ruble.
80 рублей.
Böyle full Alpen Gold. Milka almak isterseniz 100 ruble. Ama bence Alpen Gold Milka'dan çok daha iyi.
Я беру вот этот чай всегда себе.
Bunlar sallama çay. Neyliymiş ya? Sen hangisini içiyorsun?
Кокос. Я пью вот этот.
Bu şekilde bir çay.
Но есть, который в пакетике. Я что-то не могу найти.
Abi bu paketli değil mi? Sallama değil mi?
Этот нет.
Aa, okey.
Сейчас я найду.
Salla salla.
Все, вижу.
Bu şekilde bir çay. Ne kadar?
Я люблю чай. 179 рублей.
Evet. 179 ruble. Kahve almak isterseniz kahve fiyatları da bu. Biz çok ilgilenmiyoruz.
Можно я кофе возьму?
Нет. <laughs> Saldır saldır kollarına. Geçiremedim.
Я что-то рассказываю.
Что ты рассказал?
Ты меня перебил, я не буду рассказывать.
Я не слушаю тебя. Еще раз.
Короче, Эмре не любит мыть посуду. Не держи так близко. Эмре не любит мыть посуду. <laughs> Возьми себе одноразовую. Ты же не любишь мыть посуду.
Нет. Не хочу.
Возьми.
Ты можешь.
<laughs> Возьми. Охо-хо.
Nein. Üzüldüm. 150 lira. Sadece bu.